Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Avalanche yani AVAX Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım. Öncesinde hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. AVAX'ta güncel fiyatımız yirmi dolar elli üç sent seviyesinde arkadaşlar. on altmış yedi dibinden sonra iki x'lik yükseliş hareketi AVAX Coin'de geldi. Bu yükselişin devam edebilmesi için de on sekiz elli dört kilit bir, e, dirençti. E, dün bu direnç seviyesi üzerine attığı sağlam bir mumla arkadaşlar kapanışı gerçekleştirdi ve şu an içinde üzerinde seyretmeye devam etmekte. yirmi üç dolar doksan iki sent seviyesi kısa vadede yükselişin hedefi diyebiliriz biz AVAX Coin için. E, bu hedef sonrasında eğer yirmi üç dolar doksan iki sent seviyesini kırmayı başarabilirse yirmi altı dolar altmış yedi sent seviyesine ve kırabildiği takdirde otuz dolar seviyesine kadar yükseliş hareketi gelecektir AVAX'ta. Ancak şöyle de bir durum var arkadaşlar. Eğer, e, aşağı yönlü bir hareket gerçekleşir ve on sekiz elli dört retest edilirse destek seviyesi, bu retest sonrasında tutunum sağlanamaz ve altına bir kırılım gerçekleşirse on altı dolar yirmi iki sent seviyesini takip edeceğiz. Burası da önemli kilit bir destektir. Altına kırdığımız, kırmadığımız sürece herhangi bir problem yok. Yine tepkiler gelir. Yine on sekiz elli dört denenir. Kırıldığı takdirde yirmi üç doksan iki hedef olur. Ancak on altı dolar yirmi iki sent seviyesi altında bir kapanış e, AVAX'ta arkadaşlar on iki dolar doksan senti getirme potansiyeli taşıyor. Tekrardan bunu da, e, sizlere bildirmiş olalım. Onun dışında yükseliş için kırılması gereken direnç seviyesini verdik. Geri çekilmede takip edeceğiniz destek seviyesini verdik. Ekstradan söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Yine gelişmelere karşın, e, bir video çekeriz arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.